Herkese merhabalar. Günümüzde yeni telefonların fiyatlarının artmasından dolayı yeni telefon almak çok zor hale gelmeye başladı. Ve bundan dolayı elimizdeki telefonları daha da iyileştirmek için bir şeyler yapmak istiyoruz. Bunun en güzel yollarından bir tanesi batarya değişimi. Kullandığımız telefonların bataryaları bir yıl veya iki yıldan sonra artık performans düşüklüğüne sebep olduğu için artık zorunlu olarak batarya değişimi yapmak zorunda kalıyoruz. Eğer iPhone kullanıyorsak durum daha da kötü olmaya başlıyor. Telefonumuzu teknik servise götürüp batarya değişim fiyatları alıyoruz. Bazen Instagram'da ya da bazı sitelerde karşımıza reklamlar çıkıyor. Telefon bataryası değişimi iki yüz yirmi lira, iki yüz elli lira, belki daha da uygun fiyatlı ama gene oralarda da değişim yaptırabilirsiniz. Ama dikkat etmeniz gereken nokta şu ki orijinal iPhone bataryası kullanıyoruz diyen insanlara inanmayın. Orijinal iPhone bataryası internette satılamaz. Neden? Çünkü Apple sadece kendi servislerine bataryayı veriyor. Yani eğer siz orijinal batarya aldığınızı düşünüyorsanız internetten, eğer üzerinde Apple logosu var ise bu gene de orijinal olmayabilir ki bence değildir. Çünkü orijinal bataryaları sadece teknik servislerde değiştirebilirsiniz. Sadece teknik servisten temin edebilirsiniz. Örnek vermek gerekirse benim elimde bir tane orijinal Apple bataryası var. Gördüğünüz gibi orijinal Apple logosu var. Bu bataryayı dış görünüşünden sahtesiyle ayırt etmeniz mümkün değil. Ben bunu daha önce bataryasını değişmemiş bir iPhone'un içinden çıkardım. Bu orijinal bataryadır ama siz internetten aldığınız ürün ile fiziksel olarak orijinal olup olmadığınızı anlamanız mümkün değil. Benim önerim Apple yetkili servisinde batarya değişimini yapmanız olur. Çünkü eğer Apple yetkili servisi olmayan yerde batarya değişimi yaparsanız ve bir problem olursa telefonunuzda geri dönülmeyen problemler ortaya çıkabilir. Telefonunuzun hala garantisi devam ediyorsa zaten ücretsiz olarak batarya değişimini Apple yetkili servisinden sağlayabilirsiniz. Peki orijinal batarya bulamıyorsak biz hangi bataryayı alacağız diyorsunuz? Önümüzde iki tane seçenek var. Birinci seçenek Baseus seçeneği, ikinci seçenek Deji seçeneği. Bu iki batarya da gerçekten şu an piyasada nam salmış en büyük markalar batarya konusunda. Ben ilk başta Deji ile başladım. Deji aldım. Neden? Çünkü Deji çok daha uzun yıllar boyunca batarya yapmış bir firma. Ve internetten yorumlarını da okuyabilirsiniz. Birçok sitede, forum sitelerinde bununla alakalı yorumlar var. Deji'yi kullandıktan sonra şunu fark ettim ki yaklaşık altı aydan sonra performans düşüklüğü yaşadım. Normalde kendi iPhone'umun orijinal bataryası iki sene sonra performans düşüklüğüne sebep oluyorken Deji bataryası sadece altı ay sonra düşüklüğe sebep olmaya başladı. Yani performansı yitirmeye başladı. Daha sonra başka markaları araştırmaya başladım. Normalde aksesuar markası olarak tanıdığımız Baseus markasının bataryasını gördüm internette. Ve normalde de günlük hayatta da Baseus markasının aksesuarlarını kullanıyorum ve çok da memnun kaldığım için bir de bataryasını denemek istedim. Ondan sonra bir Baseus bataryası sipariş verdim. Şu an kullanmakta olduğum iPhone altı S'in içinde Baseus marka batarya var. Bir buçuk yıl önce aldım ben bu bataryayı. Yaklaşık iki ay önce performans düşüklüğüne başladı. Artık eskisi gibi, ilk günkü gibi gitmemeye başladı ama bu çok normal. Sonuçta orijinal Apple performansı beklemiyoruz. Ama en azından alabileceğimiz en iyi performansı almak istiyoruz. Şu an ben Baseus'tan çok memnunum. Çevremdekilere de zaten Baseus'ın bataryasını öneriyorum. Özellikle iPhone kullanıcıları için. Minimum bir yıl zaten herhangi bir şekilde performans düşüklüğü olmuyor. Bir yıldan sonra yavaş yavaş başlıyor performans düşüklüğü. Şimdi biz batarya almaya karar verdik. Baseus marka bataryada nelere dikkat etmeliyiz? Birinci nokta. Orijinal olması çok önemli. İnternette artık Baseus markasının çakmaları bile çıkmaya başladı ne yazık ki. Hani Apple'ın çakmasını anlarım ya da Samsung markasının ya da büyük markaların çakmasını anlarım ama artık Baseus markasının bile çakmaları çıkmaya başladı. Bu yüzden buna dikkat edin. Buna nasıl dikkat edebileceğiz? Birincisi, çok düşük fiyatlı Baseus bataryalarından kaçının. Mesela iPhone altı S bataryasının en düşük fiyatı ne kadar ve en yüksek fiyatı ne kadar diye bir araştırma yapın. Ben burada demek istemiyorum ki en düşük olan çakmadır, almayın. Ama burada dikkat etmeniz gereken çok çok düşüklere bakmayın. Yani eğer normal fiyatlar iki yüz T L bandındaysa birisi de yüz T L'ye satıyorsa orada bir sıkıntı vardır diye bir düşünün. Yani ucuz etin yahnisi yenmez muhabbeti. İkinci yapacağımız şey, alırken yorumlarına bakın ve çok fazla yorumu olan, çok satışı olan kullanıcılardan, satıcılardan almaya çalışın. Yorumlara bakın. Yorumlarda bir sıkıntı yoksa, satıcının da çok fazla alışverişi varsa bu kişiden sipariş verebiliriz. Satıcıya da şunu sorun. Orijinal Baseus ürünü müdür? Orijinal Baseus bataryası mıdır diye bir sorun. Ürün size geldikten sonra ürünün kutusunun arkasında bir numara yer alıyor. Bu numarayı Baseus'un sitesine girince orijinal olup olmadığını söylüyor. Birazdan da göreceğiz zaten bunu. Şimdi konumuza gelelim. Benim elimde bir iPhone altı S var. iki bin on altı yılında alındığından beri bataryası hiç değişmedi. Hala içinde orijinal batarya var. Ve artık performansı çok fazla düştüğü için buna bir batarya değişimi yapmak istedim. Bataryamızın şu anki gücüne bir bakalım. Bakın zaten servis yazıyor burada. yüzde yetmiş dört. yüzde yetmiş dört kapasitesi var ve şu an gerçekten çok düşük bir seviyede. Zaten burada da servisi görebilirsiniz. Yani normalde batarya değişimi yüzde seksenin altında olan cihazlar için geçerlidir. yüzde seksenin üzerindeki batarya performansı olanlar genelde değişimi biraz daha ötelese daha iyi olur. Ben bu telefonun bataryasını dediğim gibi Baseus marka iki bin iki yüz miliamperlik bir batarya ile değiştirmek istedim. O yüzden bunu satın aldım. Birazdan bunun orijinal olup olmadığını kontrol edeceğiz. Kutu açılışı yapacağız ve bataryayı telefonumuza takacağız. Ama baştan uyarmam gerekiyor sizi de. Telefon tamiri konusunda herhangi bir tecrübeniz yoksa lütfen telefon servislerine, bu işten anlayan kişilere götürün, onlar halletsin. Çünkü batarya değişimi normalde zor bir şey olmamasına rağmen ufak bir dikkat dağınıklığında çok daha kötü sonuçlara yol açabilir. Eğer bu konuda bir tecrübeniz yoksa lütfen teknik servise götürün telefonu ve onlardan isteyin bunun değişiminin yapılmasını.
Ama biliyorsunuz ki teknik servislerde de her zaman düzgün batarya satmayabilirler. Bu yüzden yapmanız gereken şeyi söylüyorum. Bir kere dediğim gibi orijinal batarya olduğunu iddia etseler de siz onlara inanmayın. Ki eğer orijinal Apple servisine götürmüyorsanız lütfen orijinal Apple bataryası ile değişim yapıyoruz lafına inanmayın. Orijinal Apple logosu olsa dahi inanmayın. Daha demin anlattığım gibi. Bir ikincisi, taktıkları bataryalar ne Baseus markası ne Deji markası olmayabilir. Şu sorunla bile karşılaşabilirsiniz. Benim başıma gelmişti bu olay. Gene kendi iPhone altı S'imi kullanırken bir teknik serviste batarya değişim işlemini gerçekleştirdim. Batarya bölümünde pil sağlığını gösteren bölümde hiçbir şekilde yüzdelik bir birim yazmıyordu. Değiştirdikleri bataryanın markasına baktım. Çok matah bir marka değildi. Ve anladım ki iki yüz T L civarlarında batarya değişimi yapıyorlar ama o bataryaların fiyatları gerçekten çok düşük. Size önerim Baseus marka bir batarya alın. Onlara direkt götürün. Benim telefonuma bu bataryayı takın deyin. Hatta benim önerim direkt önünüzde takması bunu. Bu sayede kendiniz de görmüş olursunuz. Sizin götürdüğünüz batarya mı takıldı, ne takıldı diye. Bu bataryaların fiyatları teknik serviste takılan bataryalardan daha yüksek. Çünkü daha kaliteli bataryalar. İlla kendimizi evde değiştireceğiz diyorsanız gelin batarya nasıl değişiyor, neler yapmalıyız bir onu görelim. Gelin başlayalım. Evet, şimdi ürünümüz bu. Baseus. Daha poşetinden bile çıkarmadım. Beraber çıkartalım. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir kodumuz yer alıyor. Bu kodu kazıyıp internetten Baseus'un sitesinden orijinal olup olmadığını beraber kontrol edeceğiz. Ayrıca gelen ürünün burada sticker'ının da çıkarılmamış olmasına dikkat edin. Bunlar önemli unsurlar. Gelin bakalım. İlk başta kazıyalım. Baseus Security Check'e giriyorsunuz. Burada kutumuzun üzerinde yer alan kodu giriyoruz. Burada dikkat edin. Thank you for purchasing Baseus Original Brand Products yazması önemli. Bu ürünün orijinal olduğunu gösteriyor. İhtiyacımız olan böyle bir set. Bu setler internette bataryayı aldığınız yerle beraber satılabilir. Onlara bakın. Bazı yerler orijinal Baseus'un kendi aparatlarını satıyor. O da olabilir. İhtiyacımız olan vidaları kenara koyuyorum şu an. Bunların hepsine ihtiyacınız olmayabilir. Bir de şöyle bir banda ihtiyacımız olacak. Bu bant ise bataryayı çıkardıktan sonra bataryanın sabitlenmesi için gerekli olan bant. Bunun internette pembelerini görebilirsiniz. Onları da kullanabilirsiniz. Böyle bantları da kullanabilirsiniz. Ben bunu bir telefoncudan aldım. Teknik servis, yani direkt batarya değişimi yapan firmalarda bu bantlardan olur. Rica ederseniz zaten ufak bir parça kesip size verecektir. Çok ufak zaten, yani şu kadar bir şey. Şundan iki tane bize yeterli olacak, öyle söyleyeyim, zaten göreceğiz. Yavaş yavaş başlayalım hadi.
Şöyle bir kağıt var. Thank you for choosing Baseus diye bir stickerlar var. Bataryamız burada. Bakın hiçbir şekilde çıkartılmamış, yerinde duruyor. Bunu buradan biz çıkartıyoruz şimdi. Kutuyu falan kaldıralım kenara. Evet, bataryamız burada. Attention diyor. Şuradan çıkartalım. Bu işlemi yaptığınız her adımda dikkatli olun lütfen. Evet, gördüğünüz gibi burada bir Baseus logomuz yer alıyor. Telefonumuzu kapatıyoruz. Kapağından emin olduktan sonra ilk başta buradaki vidalardan başlıyoruz. Bu vidalar yıldızlı olan vidalar, yani normalde bizim elimizde olmayan yıldız tipi olan vidalardan bahsediyorum. Eğer kamera netleyebilirse. Vidaları kaybetmeyin. Teker teker nereye koyduğunuzu bilin. Bu yıldız olanla işimiz kalmadı. Bu sadece alttaki vidaları sökmeye yarıyor. Şimdi telefonun ekranını kaldıracağız. Ekranı kaldırırken birincisi şu ürünü kullanacağız. Bunu tuşun birazcık üstüne doğru yapıştırın. Sonra telefonu yan tutup yavaşça telefonun ekranını böyle çekin yukarıya doğru. Bir pena yardımıyla alttan girin. Çok dikkatli olun. Yavaş yavaş camı kasadan ayırın. Sonra çok dikkatli bir şekilde ekranımızı yukarı doğru ayırıyoruz. Önemli olan noktamız ekran bağlantıları yukarıda yer aldığı için bunu aşağı taraftan yapın ve yukarıyı fazla oynatmadan yukarı doğru kaldırın. Bu tarafta ekran bağlantısı yer alıyor. Bu yüzden çok dikkatli olun. Bunları koparmayın. Batarya değişimi yaparken muhakkak bu şekilde çalışın. Ekranı çıkarmayın buradan. Sökmemiz gereken birinci yer şuradaki batarya kafesi dediğimiz yer. Burayı çıkartıyoruz ve vidalarını karıştırmadan tek bir yerde topluyoruz. Gördüğünüz gibi kafes geldi. Kafesi de yanına koyalım. Kafesi açtık. Şimdi şu alt taraftaki Taptic Engine yazan yeri çıkartıyoruz. Burası titreşim bölümünün motoru. Sonra vidamızı kullanarak burayı çıkartıyoruz. Lütfen dikkatli olun. Bu vidalar daha küçük. Şimdi gördüğümüz gibi motorumuz çıktı. Bunu niye çıkardık? Çünkü bataryanın altında kalan yerde bataryanın yapışkanı var. Bu bataryanın yapışkanını çıkartmamız için bu gerekli. Alt tarafı sökmemiz gerekiyor. Bakın şurada bunun yapışkanları var. Bu yapışkanlar bataryanın hemen şurasında altında batarya yapışık vaziyettedir. Bu eğer bataryanız hiç değişmediyse, orijinal Apple bataryası ise bu şekilde gelir. Şimdi burada dikkat olmamız gereken nokta, bunu yavaşça ben buradan çıkartacağım. Bunun altından çekeceğim. Ama eğer kopartırsak yapışkanı, bataryayı buradan kasadan ayırmamız zor olur. Şimdi ikincisinde sıra. Sakın kaybetmeyin, sakın kaçırmayın.
Bandı kaçırdık. Kaçırmayın, kaçırmayın dedim. Ben kaçırdım. Evet arkadaşlar, her zaman başıma gelmez ama buradaki bunun altında yer alan bandı sökebildim ama şuradaki bandı çıkartamadım. Bandın sadece ucu geldi. Size de bundan bahsediyordum. Eğer böyle yapmamaya çalışın diye. Diğerinin komple geldi kendisi. Ama bu bunun altında kaldı. Bu yani yaklaşık bir beş altı batarya değiştirdim. Bir ilk seferimde başıma geldi, bir şimdi başıma geldi. Ama böyle olması aslında kötü de olmadı. Şöyle başımıza gelebilecek bir olay bu. Bakalım bunu nasıl kurtarmamız gerekiyor? Yani böyle bir şey başımıza gelirse ne yapmamız gerekiyor? Bunu göreceğiz şimdi. Şurada pimi vardır bunun. Bunu çok kaldırın buradan. Bataryaya fazla zarar vermeyecek şekilde yavaşça havaya kaldırın. Yavaş yavaş. Bunu yaparken lütfen şuradaki bağlantı noktasını çok iyi tutun. Elinizden kaçırmayın. Bir taraftan yavaş yavaş kaldırmaya çalışın. Bunu yaparken kasayı yamultmamaya çalışın. Bakın batarya yamulmaya başladı. Aman dikkat, aman. Şimdi yeni bataryamızı alalım. Bu bataryayı takmadan önce buraya, buraya iki tane bant geçeceğiz. Bandımız burada. Bunlar çift taraflı bantlar. Şuradan şöyle bandımızı da böyle takalım buraya. İkinci bandımızı da. Sonra üzerindeki sticker'ı çıkartalım ve bataryamızın ilk önce burada gördüğümüz soketini takacağız. İlk önce soket oturacak oraya. Soketi oturtturduktan sonra bataryamızı bastırıp yerine oturtturuyoruz. Soket girmiş olduğundan emin olun. Şimdi telefonumuzu çalıştıralım bakalım batarya oturmuş mu? Evet. Gördüğünüz gibi bataryanın şarjı yok ama batarya oturmuş. Yani telefon çalışıyor şu an. İşlem tamam yani. Yapmamız gereken şey burada gördüğümüz parçamızı monte edeceğiz. Güzel oturduğu gibi görünüyor. Bir kere daha bir telefonu kontrol edelim. Evet, ekran geliyor. Sıkıntı yok. Şimdi titreşim motorumuzu takalım. Titreşim motorumuzun vidaları çok ufak. Lütfen dikkatli olun bu işi yaparken. Sıkalım vidalarımızı. Son vidamızı da sıkalım. Şimdi ekranımızı aynı şekilde tekrar kapatıyoruz. Şuralardan bastırarak pimlerin oturmasını sağlıyoruz. Tamamen oturduğundan emin olun. Son iki vidaya geldi. Bunu yıldız uçlu olan tornavidamızla takıyoruz. Sonra sıkıyoruz. Telefonumuzun şarjı yoktu. Hemen bir powerbank yardımı ile, normalde önerilmez.
Hemen bir powerbank yardımıyla ilk gücünü verelim. Telefon açılsın, biz de devam edelim. Evet arkadaşlar, bataryamızı da değiştirdikten sonra şimdi gelin beraber batarya pil sağlığımıza bakalım. Gördüğünüz gibi buradaki servis yazısı gitmiş ve maksimum kapasite yüzde yüz yazıyor. Yani şu an batarya performansımız çok iyi durumda demek bu. Muhtemelen bu batarya minimum bir sene performans kaybı olmadan götürecektir diye düşünüyorum. Tekrar söylemek isterim ki bu işlemleri tecrübeniz yoksa yapmanızı pek önermiyorum. Daha büyük sorunlara yol açabilirsiniz. Daha önce iPhone altı, iPhone altı S, iPhone yedi, iPhone yedi Plus telefonlarının bataryalarını değiştirdim. Bu telefonların iç aksamı neredeyse birebir aynı. Çok ufak değişiklikleri var. Normalde ekranımız bu şekilde açılıyor iPhone altı S'te ama iPhone yedi Plus'ta yandan açılıyor. Buna dikkat edin sadece eğer yapacaksınız. İç aksamı birebir aynı. Yani yapmanız gereken işlemler gene aynı, aynı şekilde olacak. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. İleride daha farklı, daha güzel içerikler için lütfen beğenmeyi ve yeni videolarımdan haberdar olmak için de zil tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Ve kendinize çok iyi bakın.